Oq soch Tiyanshon o'zbegim,
Türkistan olarak adlandırılan kadim toprakların güney kısmı Afganistan'ı da içine alan geniş bir coğrafyayı kaplar. Bu sebeple Afganistan'ın kuzeyi Ulu Türkistan'ın tabii bir devamı olarak bilinir. Bu bölge tarih içinde birçok Türk boyunun hareket sahası içinde kaldı.
Bitta marjon o'zbegim.
Bugün Afganistan nüfusu içinde Türklerin önemli ağırlığı bulunuyor. Afganistan Özbekleri diğer Türk toplulukları gibi Afganistan'ın kuzeyinde, yani Güney Türkistan'da yaşıyor. yedi milyonu aşan nüfusuyla Özbekler Mezar-ı Şerif, Herat, Ferah, Leşkergah, Badakşan ve Kandahar'da yaşıyor. Türkmenlerse beş milyona yaklaşan bir nüfus gücüne sahip. Kunduz, Şibirgan, Belh, Faryab, Gazne, Semengan ve Cüzcan vilayetleri Türkmen diyarı olarak bilinir tüm Afganistan'da. Afganistan Kırgızları ise daha çok Ulu Pamir olarak adlandırılan dağlık bölgelerde yaşıyorlar. Nüfusu üç yüz bin civarında ve büyük çoğunluğu göçebe hayatı yaşıyor. Afganistan, Türk tarihinde derin izlerin olduğu kadim bir ülke. Gazneliler, Timurlular, Harzemşahlar ve birçok imparatorluk bu topraklarda kuruldu. Bugün Afganistan'ın ne tarafına baksanız kadim Türk kültürünün izlerini görürsünüz. İşte Afganistan'ın en görkemli mabetlerinden biri olan muhteşem Herat Mescidi.
در آن نفس که بمیرم، در آرزوی تو باشم.
Türklerin geldiği bu coğrafya insanları büyülemeye hala devam ediyor.